Tesadüf o İmam Hatip mezunu olan çocuk en yaşlı olduğu için kıyamet koparttılar. Egemenlik Bayramı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sanki e, İmam Hatipliği konuşturmak üzere e, büyük insanları, yani çocuğun haricinde bak işte senin kafan, senin kafan Yaşar Büyükanıt kafası.
Çocuğun ner, nereden mezun oldu değil, yaşı problem, yaşı problem, yaşı problem, yaşı... Ya bir şey söyleyeceğim, bu e, bir şey söyleyeceğim.
Yaşar Büyükanıt kafası. Çünkü öyle diyeceğim.
Ben hayır izin vermiyorum, izin vermiyorum,
E vermiyorsa
Hayır bir dakika lütfen.
izin vermiyorum, izin vermiyorum.
Bak bir şey söyle. Bir saniye eğer bu programın eğer bir saniye bak.
Yeter bu ithamlar, yeter bu ithamlar. Bu, bu son derece saygısızlık ve ayıp.
Bunu izleyiciler takdir ediyorlar.
Bu son derece ayıp. Birbirimize lütfen saygılı olmaya saygı gösterelim.
Şimdi şimdi
Yaşar Büyükanıt kafası bilmem ne.
o zaman sen de bana saygı göster Enver.
Hayır, saygılı olacaksınız.
Bu programın moderatörü bensem.
Böyle bir böyle böyle bir terbiye yok. Böyle bir terbiye yok.
Şimdi kim terbiyeli kim terbiyesize kimse sen karar veremezsin.
Bu son derece ayıp. Sen de müdahale et.
Ben müdahale edemem çünkü burada bir vandalizm var.
Ona Ergenekoncu, buna bilmem neci. Bu ayıp bir şey ya.
niye? Bir şey değil ki Yaşar.
Kusura bakma vandallık yapıyorsun.
Bu büyük, ben niye büyük anıt gibi düşüneyim ya?
Bir dakika, bir dakika.
Bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Ayıp denen bir şey var. Bir kendinize gelin ya.
Bir dakika ben moderatör...
Bu çok ayıp bir şey.
Ha, Enver'e bak.
İstersen programı terk et Enver Aysever.
Aa,
Ben eğer moderatörsem, ben moderatörsem beni dinle.
E, sana sormayacağım. Bu ayıp. Bu ayıp. Bu ayıp.
aa, Enver ne
Bu ayıp.
Ya bütün
kadar işi düşürme
Bu
terbiyesizliğini ortaya koy.
yani.
ayıp. Bu ayıp.
Aa, yapmayayım.
Şimdi komplekse deyince herhalde bu böyle basıyor.
Bu ayıp. Bu ayıp.
Çünkü Enver Aysever, şunu söylemek istiyorum.
Kendinize gelin.
Enver sık sık programlarda, Enver, şimdi
Bu her şeyde, her sıkıştığında o Ergenekoncu, bu K C K'cı,
Hayır, bu bir şey
bir saniye dinleyebilir misin Enver?
bu büyük anıtçı, bu bilmem neci. Bu ne ya?
Bir saniye ben ben böyle bir terbiyesizlik görmedim.
Televizyon programı mı yapıyoruz yoksa ekranda bir komedi programı mı yapıyoruz ya?
Bakın şimdi bir şey söyleyeceğim. Herkes hiçbir şey söyleyemem.
Konuşma diye bir üslup diye bir ahlak vardır ya. Bir saygı vardır ya.
Bak eğer bu programı terörize edersen ben de yönetemem.
Böyle bir şey yok.
Çünkü ben terör ortamlarında nasıl davranacağını bilmiyorum.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Bir saniye.
Bir, bir, bir çizgi tutturun.
Şimdi ben öncelikle bir saniye.
Bir çizgi tutturun.
Şimdi bir dakika.
Enver.
Ve bu çizgi ölçülü olsun.
Ben ben böyle çirkin bir şeyde moderatörlük yapamam.
Birbirimize itham etmeyelim.
Bakın burada Altan Öymen'e de Nazlı Ilıcak'a da saygısızlık yapıyorsun.
Birbirimize itham etmeyelim. Birbirimize itham etmeyelim. Yeter.
Şimdi reklama da gideceğiz. Bir saniye.
Birbirimize doğru dürüst konuşalım.
Şimdi Enver lütfen terbiyesizlik yaptın.
Bu çok ayıp bir şey. Bu çok ayıp bir şey.
Bak kaldığımız
Terbiyesizlik yaptın.
Benim terbiyemde sen
Bak
noktada
ölçemezsin.
kaldı, çok ayıp.
sebebini gerekçesiyle izah edeceğim.
Şimdi reklama gideceğiz.
Sen, sen bu konuda hak savunmak gereken bir yerdeysen bu son derece ayıp bir şey.
Şimdi ben hiçbir şey savunamıyorum. Çünkü sen bu ortamı terörize
Reklamlara git, reklamlara git.
Bu son derece
ediyorsun.
Sen reklamlara git.
Ben, bakın sevgili izleyiciler, ben
gayri ahlaki bir şey. Ayıp.
Reklamlara git.
Ayıp.
sevgili izleyiciler, ben
Ayıp.
Enver.
Enver'in terörize ettiği ortamı bastırmak için sesimi yükseltmek zorunda kaldım.
Ayıp. Ayıp. Bir kere terbiyeli konuş. Terbiyeli konuş. Öyle terörize merörize terbiyeli konuş.
Sık sık da bu programda sesini yükseltiyorsun diye itham ediliyorum ve ben asla sesimi bunun üçte biri kadar bile yükseltmedim şimdiye kadar.
Son derece ayıp bir şey. Yeter ya. Bu ne ya?
Ha.
Bu ne ya?
Ee, sizlerin gözünün önünde kimin ne yaptı?
Böyle bir şey olur mu ya?
Reklamlardan sonra beraberiz. Çok özür diliyoruz efendim.
Böyle terbiyesiz bir şey olur mu ya?